Evet arkadaşlar, şimdi Merit Oteli'nin bir alt katında, Merit Park Oteli'nin bir alt katında gazino ve yemekhaneye, restoran bölümüne iniyoruz. Restoran bölümüne ben asansörden değil merdivenden inmeyi tercih ettim. Bugün akşam yemeğini yiyeceğiz ilk defa. Sizinle de dolaşmış oluruz. Evet, burası restoran bölümünün holü. Engelliler, yaşlar için veya isteyenler için asansörle iniş yapabiliyorsunuz. Eksi bir olarak geçiyor. Burada toplantı salonları, dinlenme alanları ve böyle küçük resim sergi alanları mevcut. Değişik bir sergi, değişik güzel bir sergi. Kıbrıs'ın kapılarını konu almış. Kıbrıs'ın kapıları. Eksi bire indiğimizde buradan bir kat daha aşağı iniyor. Slot makinelerine. Bir de yine eksi birde ilk girişte bir kazinomuz daha var. Kazinolara daha sonra gireceğiz. Bugün akşam yemeği için bir dolaşalım. İyi akşamlar kızlar. Kolay gelsin. Evet, iki yüz kırk altı olması gerekiyor. Recep Okumuş. Teşekkürler. Evet, ilk girdiğimizdeki alanı şöyle göstereyim. Kıbrıs Merit Park Otel ve Gazino.
Buradaki çalışanların çoğu Hatay tarafından geliyor. Şimdi bunları tek tek açmayacağım. Ama bu tarafın çorba bölümü olduğunu söyleyeyim. Ee, aslında pek yemek paylaşımları yapmıyorum. Ancak bu otel paylaşımı olduğu için bu paylaşımı yapıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle. Evet, bugün öğle yemeğinde buraya gelmiştim. Yine böyle pizzalarla, hamur işleriyle, poğaçalarla karşılanıyorsun. İçli pideler, pideler, ıspanaklısı, kıymalısı, değişik değişik. Şöyle mini lahmacunlar ustamız tarafından eliyle açılıyor. Makine yok. Görüyorsunuz tezgahta makine yok. Makine olmadığı için elde çalışıyor. Gayet de muntazam ve temiz. Evet, bu otelin en çok beğendiğim tarafı çok temiz olması ve bütün insanların güleç olması. Bunu sık sık dile getiriyorum. Çünkü hakikaten öyle. Güleç, güleç insanları bulmak çok zor. Çeşitlerini saymayacağım. Şurada bir mangalımız var. Mangal, hemen mangalı söyleyeyim. Kömürle çalışıyor. Öyle elektrikli falan değil. Burada mangalda pişen tavuk etleri, hindi eti, ızgara haliyle. Burada çok değişik bugün bunu görüyorum. Bütün tavuk parçasından alıyorsun tabağına. Garnitürleriyle beraber. Makarnaları, makarna sosları, patates kızartması, patates kızartmasının devamında yine sosları, peynirleri, el yapım ketçapları ve diğer ürünler. Hemen dönüyorum, karşı tarafa geçiyorum. Diyet bölümü. Burası diyet, yani şeker hastası olanlar için ayrılmış ayrı bir bölüm. İşte ne vermişler? Diyet sebze vermişler. Bunları açabilirim. Şöyle sebze. Burada pirinç lapası.
Burası diyet balık. Evet. Ve diyet köşesinde yine diğer ürünler. Yiyen yemeyen onları herkes kendisi karar veriyor. Burası salata bölümü. Şöyle geçeceğim ben size. Şöyle biraz daha yükselteyim.
Ben bir salata yapacağım.
Evet. Burada meyvelerimiz var. Meyve standlarımız. Evet, herkes kahvaltı yemeğini yiyor. Burası tatlı bölümü. Tatlı bölümü. Evet, bu da çok hoşuma gitti. Birçok otelde yok. Güllaç. İrmik helvası. Şambali her yerde çıkmaz. Kemalpaşa tatlısı. Revani, baklava çeşitleri. Hemen karşıya geçiyorum. Peynir çeşitleri. Tabii ki balık olmazsa olmaz grubunda. Kuru et, peynir, dolma çeşitleri.
Evet, burada yine balık, hamsi, peynir çeşitleri, pastırma. Akşam yemeğinde biraz daha farklı yapmışlar. Hemen dönüyorum. Evet, yine çok değişik şeyler. Somon balığından neler. Şaheserler yapmışlar, şaheserler. Yeşil salatalar, ot çeşitleri. Ve işin en güzel tarafı herkes yiyecek kadar alıyor. Ben diğer otellerde görüyorum, herkes yiyor. Yığa yığa alınmadı, alınmıyor. Herkes çok güzel bir şekilde alıyor bunları. Pirinç pilavı, dana sarma. Evet. Sebzeli lazanya. Bakar mısınız bu güzelliklere? Hiçbir şey esirgenmemiş. Her şey çok güzel yapılmış. Her şey çok lezzetli görünüyor. Çekimden sonra ben de tabii ki bunlardan tatacağım. Rosto, köfte. Bazı görmediğim yemekler var. Belki de yöresel olabilir.
Casserole का मतलब ये है कि
Evet arkadaşlar, bu da böyle. Ee, dediğim gibi burası Kıbrıs Merit Park Otel. Artık benden müsaade. Sizden müsaade istiyorum. Görüşürüz inşallah yine. Yemek yeme saati geldi. Hoşça kalın, dostça kalın.